Z Neslim zibidiklerim merhaba, nasılsınız? Ben Mustafa Hocanız. Dershaneburada nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Sabah konusunu işledik. Öğleden sonra sorusunu çözeceğiz. Sizler için derlediğimiz on soru karşınızda. Peki neyle alakalı derseniz D N A ve genetik kod, çaprazlama e, ve benzeri gibi şeyler. Yani e, bu üniteyi üç parçada işleyeceğim. Bu ikinci parçanın konu anlatımını sabah anlattık. Şimdi de arkadaşlar ne yapıyoruz? on tane sorusunu çözeceğiz. Sizlerden ricam önce P D F'i indirin, kendiniz bir çözün arkadaşlar. Ne olur. Önce bir kendiniz çözün. Ondan sonra videomuzu izleyelim. Haydi hemen başlayalım. Biz başlayalım. Siz bu arada P D F'i indirin, çözün, öyle başlayın. Evet, bir. Canlı ile ilgili bilgilerin taşıdığı genleri inceleyen bilim dalına kalıtım denir. Fen bilgisi öğretmeni derste kalıtımla ilgili kavramların öğrenilip öğrenilmediğini kontrol etmek istemektedir. Bu amaçla kalıtımla ilgili kavramların sorulduğu kartları dağıtmıştır. Öğrenciler kavramlarla ilgili soruları aşağıdaki gibi cevaplamıştır. Bakalım. Baskın e, kartlardaki cevapları okuyan öğretmen bazı öğrenci yanlış olduğunu, buna göre öğretmen hangi kavram öğrenci öğrenemediği sonucuna ulaşır. He, hangileri yanlış diyor. Baskın gen fenotip etkisini her zaman gösteren gendir. Öyle miydi? Eh. Niye eh dedim? Baskın gen, ikisi de baskın gence gösteriyor. Yanında çekinik olunca gösteriyor. Size anlatmadığımız bir şey var arkadaşlar. O da eş baskınlık. Mesela güllerden anlatayım. Beyaz gülle kırmızı gül ikisi de baskın. Yan yana geldiğinde pembe gül çıkıyor. Buna eş baskınlık deniyor. Ama bu sekizinci sınıf şimdilik şeyimizde olmadığı için eh diyelim. O zaman bunu doğru kabul edeceğiz arkadaşlar. Bunu doğru kabul edeceğiz. Şöyle de bir siyah geçtim. Doğru kabul ettim. Geldik arkadaşlar genotip. Çevresel etkilere bağlı olarak ortaya çıkan özellik. Gen diyor. Hiç gen çevresel etki falan olur mu? Atadan gelen şey. Bunu öğrenememiş. Fenotip canlının sahip olduğu gen yapısıdır. E bunu da öğrenememiş. Bu da genotip olacak. Canlının sahip olduğu gen yapısı genotip. Çekinik gen nedir? Her genin özelliğini fenotipte gösterememesidir. Gösterememesi. He, bu doğru. O zaman neleri öğrenememiş? Genotip ve fenotipi öğrenememiş. Üzgünüm. Geldik ikinci sorumuza. Bir canlının sahip olduğu özelliklerin nesilden nesile aktarılmasına kalıtım denir. Nesilden nesile aktarılma. Kalıtımla ilgili bazı kavramlar aşağıda verilmiştir. Fenotip bilmem ne. Evet, öğrenci katı kalıtımla, onu yazamamışlar. İlgili veren kavramları aşağıdaki örnekleri yazmıştır. Buna göre kalıtımla ilgili bazı kavramlarla öğrencinin verdiği örneklerin eşleştirilmesi hangisine doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, başlayalım başlayalım. Şimdi Bir de diyor fenotip iki melez döl üç saf döl diyor arkadaşlar. Şimdi saf döl örneğinin kim vermiş? Saf döl örneğini K vermiş. O zaman ben diyorum ki K'ye üç. Şimdi saf döl örneği K'ye üç, K'ye üç. Evet, başka K'ye üç yok. Şu gitti, şu gitti. Peki melez biri büyük biri küçük kim vermiş? M iki. M iki vermiş arkadaşlar. Bu vermiş. Başka M iki var mı? Yok. O zaman sanki L'de bir çıkacak. Evet, mavi göz fenotip. Fenotip neydi? Gözle görebildiğimiz karakter durumuydu. O zaman cevabımız çoktan çıktı, Adana. Geldik arkadaşlar. Yukarıdaki tohum şekli bakımından düzgün tohumlu olan iki bezelye bitkisinin fenotip ve genotipleri verilmiştir. Ne güzel. Düzgün tohumlu büyük D küçük D, düzgün tohumlu büyük D küçük D. X de melez değil mi arkadaşlar? Peki e buna göre bitkilerin, hocam bitkinin dişisi erkeği mi olur? Şöyle düşünün. Poleni gönderen erkek, yumurtayı üreten dişi gibi düşünün. Bu çaprazlama için. Buna göre bu bitkilerin çaprazlanması sonucu oluşan kuşağın genotipleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar ne beklersiniz? Şu büyük D ile şu denk gelince büyük büyük olur. Bunun büyüğüyle bunun küçüğü denk gelip büyük küçük. Bu küçükle bu büyük denk gelince önce büyük yazılıyordu. En sonunda da küçük küçük. Yani bir tane büyük D küçük D tanesini de vermemiş, çeşit sormuş. Hepsi var. Büyük D büyük D küçük D küçük D büyük D küçük D hepsi var. Cevabımız Denizli oldu. Geldik arkadaşlar, Zeynep öğretmen Mendel'in bezelyeler üzerinde yaptığı çalışmaların daha iyi anlaşılması için öğrencilerine aşağıdaki çalışma kağıtlarını vermiş ve bu çalışma kağıtlarının arkasına çaprazlama sonucu oluşacak bezelyelerin fenotip oranlarını yazmalarını istemiş. Ee, bezelyelerde mor çiçek rengi beyaz rengine baskındır. Yani mor büyük harf. Arkadaşlar böyle sorularda karıştırmamak için hemen yazın. Mor küçük m beyaz. Bunu yazdık. Peki şimdi ee, şurada arkadaşlar ne olmasını beklerim bir de. Hemen yan tarafa bak, büyük M büyük M olabilir. Şunun büyük M'siyle küçük M denk gelebilir. Değil mi? Küçük M büyük M önce büyük yazılıyordu. Bir de küçük M küçük M denk gelebilir. Değil mi arkadaşlar? Böyle bir şey olabilir. O zaman birde durum nedir arkadaşlar? birde büyük M'lerin dediği olur. yüzde yetmiş beş mor, yüzde yirmi beş beyaz çıktı. Geçtik ikiye. ikide arkadaşlar büyük M küçük M, yine büyük M küçük M. Bakın bu büyükle şu, bu büyük, aynı büyükle bu. Şimdi bir de küçük M'ler çaprazlanacak. Ne oldu arkadaşlar? Şunun yine büyüğün dediği çıktığı için dörtte iki yüzde elli yapar. dörtte iki de yüzde elli. İkisi küçük olduğu için beyaz yapar. Hangi şık oldu arkadaşlar? yüzde yüz Değil. Şu M, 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 M yüzde yirmi beşli bir şey olacak. Şu. Kerem'in dediği oldu galiba değil mi arkadaşlar? yüzde yetmiş beş mor, yüzde yirmi beş beyaz, yüzde elli mor, yüzde. Keremciğim tebrik ediyoruz. Geçtik beşinci sorumuza. Sarı tohumlu bezelyelerle yeşil tohumlu bezelyelerin çaprazlanması sonucu hangileri doğrudur? yüzde yüz sarı tohumlu bezelyeler oluşabilir. Arkadaşlar sarı tohumlu ile yeşil tohumlu, eğer ki sarılar büyükse büyükse, yeşil küçükse küçükse olmak zorunda. O zaman bu çaprazlamadan sonucu yüzde yüz sarı oluşabilir. Çünkü hep büyükse küçükse gelecek ve büyüğün dediği olacak, o da sarı. Bu olur. Peki yüzde elli sarı yüzde elli yeşil tohumlu bezelyeler oluşabilir. Acaba şöyle büyük S küçük S ile küçük S küçük S çaprazlanınca sizce oluşabilir mi? Bakın büyük S büyük S büyük S büyük S küçük S büyük S küçük S, bunlar sarı oldu. E bunlar da küçük küçük oldu. yüzde elli bu da oldu arkadaşlar. ikiyi de becerdik. üç olur mu? üç olmaz. yüzde yetmiş beş yeşil, yüzde yirmi beş sarı oluşur mu? Oluşmuyor arkadaşlar ya. Niye? Çünkü yeşil tohumlu bezelye dediğim için yeşil tohumlu bezelyede ne olması gerekiyor arkadaşlar? İlla küçük S küçük S olması gerekiyor. E başka da ihtimal yok yani. E, ilkinin de sarı olması için ya ikisi de büyükse ya da bir büyük bir küçük olması gerekiyor. O yüzden üç oluşmuyor. Cevabımız Adana oldu. Geldik arkadaşlar altıncı sorumuza. Verilen cümlelerde doğru ya da yanlış olma durumuna göre doğru yanlış yazacağız. Arkadaşlar ben böyle soruların birinde de şunu bekliyorum. Doğru olanlara Y harfi, yanlış olanlara D harfi koyun diye derler diye bekliyorum. Çünkü yeni nesil sınav sistemini ölçüyor. Biraz da okuduğunu anlama. Artı ben öyle yazmıştım kardeşim deyip dikkat de ölçtüğü için bence öyle de olabilir bir ara. Ama burada yapmamış. Çekinik gen etkisini baskın gen bulunmadığı zaman gösterir. Çekinik gen etkisini baskın gen bulunmadığı zaman gösterir. E doğru. Kalıtsal özellikler nesilden nesile genler yoluyla aktarılır. E doğru. Bir baskın bir çekinik genden oluşan genotiplere saf döl denir. Hadi canım karışık işte. İkisi de, ikisi de baskın ya da ikisi de çekinik olması lazım. Yanlış. Bir canlıya ait genlerin toplamına fenotip denir. Genlerin toplamı genotip, görüntüdür fenotip. Bu da yanlış. D, D, Y, Y cevap Bursa. Geldik. Evet. Bu soru tipi önemli arkadaşlar. Şekilli soru, bulmaca tipi soru ne derseniz deyin. Ee, burada arkadaşlar bakın dişi ve erkek var. Ee, yuvarlakları dişi, köşeli erkek olarak göstermiş. Bu neyi gösteriyor? Bu şunu gösteriyor arkadaşlar. Bir dişi bir erkek evlenmiş ve bunların üç tane çocuğu olmuş. Ve bu çocukların ikisi erkek, biri kızmış. Sonra bu çocuklar büyümüş. Bu ailenin oğluyla başka bir ailenin, bilmiyoruz artık kızı, çünkü havadan gelmiş olamaz. Başka bir ailenin kızı evlenmiş ve bunların da çocukları olmuş. Buna soy ağacı şekli de deniyor. Peki yukarıdaki diyagramda boyalı bireylerin fenotiplerinde belli bir karakter görülmekteyken boyalı olmayan bireylerde bu karakter görülmemektedir.
Güzel. Yani diyor ki boyalılarda bir şey var. Hani işte renk mavi göz rengi gibi ya da bilmiyoruz işte. Bakacağız bakalım. Ee, bu karakter hakkında yorumlardan hangisi doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben size doğrudan derim ki bu karakter çekinik bir özelliktir. Niye? Mesela mavi göz kahverengi göze göre çekinik ya arkadaşlar. Çünkü bakın annede de yuvarlak anne köşeli baba çocukları olmuş. Annede de babada da bu özellik yok. Yani mavi göz yok. Yani ikisi de kahverengi gözlü. Ama şöyle yani büyük K küçük K gibi düşünürseniz arkadaşlar. Bu hastalık olmak zorunda da bir karakter diyor. O zaman bak şurada çıktığına göre erkeklerde demek ki anne de baba da melez. Ve buralarda çıktığına göre bunlar küçük K küçük K olabilmiş. Mantığı anladınız mı arkadaşlar? Ama kızda çıkmamış çünkü biri büyük biri küçük gelmiş büyük olasılık. İkisi de büyük de gelmiş olabilir. Yani şu ikisi de olabilir. Peki buraya kadar tamam mıyız? Tamamız. O yüzden ha yapılan yorum baskın bir karakterdir. Hayır. Baskın olsaydı anne babada da olurdu. Sadece erkeklerde görülür. Hayır. Bak şurada kız çocuğumuzda gözükmüş. Anne baba yazdığımın torunu bu kız çocuk arkadaşlar. Görülmemiş. Dikkatli bakacaksınız bakın. Dişi de gözükmüş. Y kromozomumuzu Y kromu üstünde taşınsa buradaki kız çocuğun da işi ne? Kız çocuğunda Y kromozom var mı? Yok. Ne demiştik? kırk dört artı X X'ti kız. kırk dört artı X Y de erkek. E, kız çocuğunda gözükmüş. Olmaz. Bu da yanlış. Çekinik olarak taşınır. Cevap Denizli doğru. Geldik sekize. Aşağıdaki şemada erkek ve dişi üreme hücrelerinin oluşması gösterilmiştir. E, şemaya göre altı farklı yorum aşağıda yapılmaktadır. Bu yorumlardan kaçı doğrudur? Bakacağız. Yine cinsiyetle ilgili soru arkadaşlar. Ee, diyor ki bir ve iki döllenirse çocuk erkek olur. Arkadaşlar bir ile iki döllenmez. Niye? Çünkü bir ile iki aynı erkeğin spermleri, böyle bir şey olabilir mi ya? Allah Allah. Sen eşeğsiz yürüyor mu? Ha, tövbe tövbe. Öyle bir şey olmaz. Bakın burada da dikkat ölçüyor. Ne yapıyor? Hemen topluyor manyak. kırk dört artı X Y erkek oluyor. Buna sazan diyoruz. Anlaşıldı mı zibidikler? Dikkatli olun, dikkatli. Aynı adamın e, e, üreme şeyleri, e, hücreleri, <laughs> adı da aklıma gelmedi. Döllenir mi ya? Tövbe tövbe. Böyle de soru yazıyorlar arkadaş. bir ve üç döllenirse kız çocuğu olur. Bak bir ile üç olabilir. Erkek dişi, bunu yapan iki kişi falan falan. Şimdi bir üç ne oldu arkadaşlar? Kız çocuk olur diyor. Acaba oluyor mu X X? E oldu. Bu tamam. iki bizden.
iki ile üç olur mu? Yani niye olmasın? Biri Y, biri erkek olur. iki üç döllenirse erkek olur. Doğru. Arkadaşlar bakın üç ile dördü de döllemiş manyak. üç ile dört nedir? İkisi de yumurtadır. Aynı dişinin yumurtaları aynı anda iki tane yumurtlayabilir. Farklı yumurta ikizi olur. Ama bunlar döllenmez. Yani hemen siz şunu yaparsanız yirmi iki yirmi iki kırk dört X X A kırk dört artı X X kız kız çocuğu. Ben derim ki size saftirikler size. Yapmayın öyle şeyler. Dikkatli olun azıcık. bir ile iki aynı genetik özelliktedir. bir ile iki aynı genetik. Arkadaşlar bir ile iki aynı adamın spermleri olabilir ama aynı genetik özellikte değildir. En azından bir gidip de bir yumurta bulabilirse kendine kız çocuk ortaya çıkarırken, iki gidip kendine bir yumurta bulabilirse, şanslıysa erkek çocuk yapabiliyor. Yani aynı genetik özellikte olan şey farklı cinsiyet oluşturabilir mi? Gözünüzü seveyim ya. Böyle şey olur mu? Aa, şimdi yani biz bunu bununla anlattık yani. Neyse şimdi bana beni şeye bağlatmayın, eşofmanlı Şevket Usta'ya. bir ile iki aynı genetik özellikte falan değil. üç ile dört aynı genetik özellikte. Ha, hocam bunların ikisi de X, ikisi de kız yapıyor falan, ne iş? Arkadaşlar mayoz diye bir şey var. Bak mayoz. Mayozla oluşuyor üreme hücreleri. Hatırlayın bir yedinci sınıfı. Mayozda ne vardı? Crossing over vardı. Artık annenin yarısı babanın yarısı değil. Genler karışıyordu. Çorba oluyordu. Hatırladınız mı? O yüzden on tane çocuğu bile olsa ailenin onu birbirine birebir benzemiyordu ya. Aynısı oluyor mu öyle şey? Tövbe estağfurullah, öyle şeyler yok ya. O zaman bu da değil arkadaşlar. Tamam. E o zaman kaç tanesi oldu? altı taneden iki tanesi oldu. Peki geçtik. Delilendirmeyin adamı. Evet, dokuz. Yukarıda uzun boylu iki bezelye bitkisinin çaprazlaması sonucunda bir bölü dört oranında kısa boylu bezelye bitkisi oluştuğu gözlenmektedir. Hmm. bir bölü dört kısa. iki uzundan bir bölü dört kısa oluşması için ne olmalı diye düşünüyorum, düşünüyorum. Acaba şöyle olsa uzun uzunla uzun kısa birleşse e buradan hiç kısa çıkmaz. Doğru mu? Hiç çıkmaz. Peki o zaman bu iptal. Uzun uzunla bir kere uzun uzun olunca olmuyor. Çünkü buradan illa uzun geliyor. Demek ki ikisinde de bir uzun kısalık olacak. Uzun kısa, uzun kısa. Bakın. Şimdi ne oldu? Buradan uzun uzun geldi. Uzun kısa geldi. Uzun kısa geldi. Şuradan kısa kısa. Bakın bir bölü dört kısa çıktı. Şunların hepsi uzun çıktı, fark ettiniz mi? Ha, demek ki birinci bitkide melez, ikinci bitkide melezmiş. Kime melez diyorduk? Bir büyük bir küçüğe melez diyorduk. Ha, buna göre çaprazlama bezelye genotipleri nedir? Soruyu çözmüşüz arkadaşlar. Büyük U, küçük U, büyük U, cevap Bursa. Geldik sonuncuya. Soy ağacı insanlar arasında akrabalık ilişkiyi incelemek için kullanılır. Eyvallah. Aynı ailede bulunan bireylerin göz rengi genindeki kalıtımını araştırmak isteyen bir bilim insanı aşağıda verilen bireylerden hangilerinin göz rengini incelerse amacına ulaşmış olur. Soruya bak, çay demle. Çayı da çok severim. Şimdi Hadi bakalım, hadi bakalım. Aynı ailede bulunan birey göz rengi. Hmm. Şimdi inceleyecek. Hadi incelesin. bir ile ikiyi incelese bir, iki, beş. Arkadaşlar şimdi burada bir şeye ulaşamayız. Niye biliyor musun? Onun çocuğu, onun torunu falan olması lazım. Yani bu buna geçmiş miye bakmak için. bir ile iki karı koca. Yani adam gitmiş başka bir sülaleden birinin kızıyla evlenmiş. E şimdi onların zaten renklerinin aynı olmasını falan bekleyemem ki. E şimdi beş dediğin şey de <coughs> bizim oğlan gitmiş. Daha doğrusu pardon. Bizim kız gitmiş. Yani bir ile ikinin evlendi. Oradan bir kız oldu. O kız gitmiş başka sülaleden birinin oğluyla evlenmiş. E arkadaşlar buradan bir iş çıkmaz. Yani bunu incelemekle bir şey olmaz. Peki B'ye bakalım. iki, dört, altı, dokuz diyor. Şimdi iki birinci ailenin kocası. dört onun kızı. Bak mantıklı gidiyor. Onun kızı. Sonra bizim kız gitmiş. Onun torunu bir, biriyle evlenecek. beş nolu biriyle evlenmiş. Bu altı onun torunu. Aha. Torun da gitmiş. Biriyle evlenmiş. Bakın bu olur, görüyor musunuz? Bakın. Baba, kız, şu torun, bu da torun çocuğu. Vay vay vay. Bu oldu işte iki, dört, altı, dokuz. Diğerleri niye olmuyor bakalım. dört, yedi. Şimdi arkadaşlar dört, yedi. Hadi oldu diyelim, o onun çocuğu. sekiz. sekiz nereden çıktı? sekiz nereden çıktı? yedi ile alakası var mı? Gördünüz mü? Yine alaka yok yani. Ee, biz yedi ile alaka yok. sekiz, altı ile evlenen kız. Yani bizim oğlanla evlenen kız. Bana ne sekizden yani. Başkasından geldi. Onun genlerini inceleyemem. İncelemek için ne gerekiyor? Silsile gerekiyor. Yani ben, benim çocuğum, benim çocuğun çocuğu, benim çocuğun çocuğu genleri inceleyeceğim. Acaba bizim gen oralarda bir yerde mi diye inceleyeceğim. Başkası beni ilgilendirmiyor. Anlaştık mı? O yüzden arkadaşlar neyse cevabımız B. Böyle sorularda benim yaptığım gibi yapın. Kız erkeği bilin. Aa bunun torunu, bunun torunun çocuğu. Ha seni gidi gidi falan yapın. Hem sorudan soğumazsınız hem de daha konsantre olursunuz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ee, biliyorsunuz Z nesli diye bayağı ünlendiniz. Ben size zibidikler diyorum. iki bin yirmi iki L G S bizden sorulacak ve çok başarılı olacağız. Çalışmaya devam edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.